Arkadaşlar, bugün Undertale oynayacağız. Like atıp abone olmayı unutmayın. İsterseniz başlayalım. Arkadaşlar, Undertale'da bizim Sans var. Niye açılmıyor? Arkadaşlar, en baştan başlayalım bir. Asans ne oluyor? Oo! Ne oldu lan öyle? Arkadaşlar, mesaj geliyor. Ben bunları ayarlayamadım da. Arkadaşlar, mesaj gelirse bir şey olmaz. Arkadaşlar, giriyorum da şu bitireyim şöyle. 1 1 1 L F girdik. Ulan şimdi ne yapacaksınız siz? Ana gittik. Arkadaşlar. Hadi. Arkadaşlar. İnternet kesilirse dur saate bakacağım. Onun için çıkması lazım. Arkadaşlar. Şey çektim. Oy! Fark etmedim bile. Oyun çok geç yüklüyor. Tamam. Hadi be. Yüklensene. Alo. Heh. Daha başlattı. Git. Git. Git kız git. Arkadaşlar. Vurdum vurdum yendim. Arkadaşlar. Reklam çıktı. Arada sırada. 3. level.
Direkt gidiyoruz. Level'ları şeyde geçiyoruz. Yine buraya atıyor. Kötü oyun bize. Nasıl oyun lan bu? Gittim. Arkadaşlar. Şu birincisini oynayalım. Gel oynayalım. Diğerinde bitiyor arkadaşlar. Devamı var bunun. İsterseniz oynayabilirim. Sans. Çok kolaydı birincisi. Bak. <laughs> Git git kız git. Git küçük kız. <laughs> Git. Aa, bu biraz zormuş arkadaşlar. İyi misiniz? Gittik. Restart tekrar. Türk Sans. Türk Amerika oyunu mu yok? Türk Sans. Ulan git kız git. Git. Gittiğin kadar git. Allah! Şey yapsaydık. Kız bize. Vallahi saptadı. Şey arkadaşlar özür dilerim. Kesmeyi unuttum. Lütfen. Arkadaşlar. En sonunda yapacağım o tarafı. Şimdilik olmuyor. İsim. Arkadaşlar vur vur vur. Ya vur vur gitsin gitsin. Git git. Allah! Çok kolay. Yendik arkadaşlar. Vay be. 10 level atladık. Son bir bölüm daha oynayacağım, sonra gidecek. Bittim bitecek. 3 bölüm bitiriyoruz sadece. 3 bölüm 3 bölüm 3 bölüm.
Arkadaşlar ben sizi seviyorum. Undertale'da özel karakterler çıkarsa iyi olur sansı. Yapmışlar vallahi, ben beğendim. Arkadaşlar eskiden ben burada değilim. Yani tek oynuyorum. Ondan sonra bölüm açıp bitiriyorum he. Kısa olacak. Ne yapayım, video izliyor. Arkadaşlar. Uy. Ulan tek yerim bu ne nasıl? Kız nasıl vuruyor 90? Arkadaşlar özür dilerim, reklam çıktı da. Sizi seviyorum arkadaşlar. Bir bölüm de oynayacağız. Göklerde kartal. Ana pes etmedi. Arkadaşlar canı sıkılmasın diye reklamları göstermiyorum. Arkadaşlar vur kızı. Dın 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 dın. Arkadaşlar vur vur vur. Acilen bitirmem gerekiyor. Çok acil vallahi. Allah Allah. Ben de yavaş yürüyorum. Arkadaşlar burada son görüşmek üzere. Hoşça kalın. Like atmayı unutmayın. Bye bye.